Günümüzde süs ve aksesuar olarak kullanılsa da Osmanlı ordusunda askerler bir an olsun başlarından çıkarmıyorlardı. Bugüne kadar unutulmaya yüz tutan Börk, Diriliş Ertuğrul dizisiyle yeniden gün yüzüne çıktı.
4. bölümden itibaren aklımızdaydı. Bir abi talepte bulundu, böyle bir şey dikebilir miyiz diye. Ben de daha önceden şapkada çalışmıştım hani. Erkek şapkasıydı. Böyle değişik sektörlerinde çalıştığım için. Ama 8-10 yıldır aklımızda yoktu.
Muhabirlerimiz İbrahim Yetkin ve Anıl Şahin, Börk'ün tezgahtan başlayıp vitrine giden yolculuğunu sizler için araştırdı.
Popüler kültürün etkisiyle günümüze tekrardan dönüş yapan börk şapkaların ilk aşaması peruşlar üzerine yapılan çizimlerle başlıyor. İnce bir işçilik gerektiren çizimin ardından ise
İlk modeli diziden aldık, Alp şapkası diye. Ondan sonra ortalama 20 modele kadar çıktık. Yani biraz da piyasanın talebi, yönlendirmesiyle değişik modeller çıkıyor.
Artan ilgiye karşılık veren Konyalı esnaflar seri üretim yaparak Türkiye'nin farklı bölgelerine börk gönderiyor.
Şu anda bu sene tam tanıtımımızı tam yapamadığımız için çok adetli giremedik ama diktiğimiz çarşıda bayilerimiz, toptan verdiğimiz yerlerimiz var.
dikim işlemi bitirildi. Şu anda ise son aşama olan ütüde Muammer Usta ile birlikteyiz. Evet usta.
Şapka dikimi bittikten sonra ütü şeklinde ütüyü buraya buhar vererek, şapkanın içine sıcak buhar vererek şapkanın düzelmesini sağlıyoruz, içinin düzelmesini sağlıyoruz.